Şey var. Ama gördün değil mi orada?
Aynısı.
Normalde ben poğaça moğaça alırdım. Varınca yemek. Bunu şurada bir yerde kullanabiliriz aslında. Şu görüntü şuraya yakışıyor mu hiç? Yedin içtin madem arkadaş, çöpünü de götür ya. Çöpünü de götür ya. Hayret edecek bir şey. Bir daha gelmeyeceksin mi buraya ya? Ondan sonra oraya yasak, buraya yasak diyorlar, sokmuyorlar bizi diyor insanlar. Sen her yere çöp atarsan böyle olur. Oo. Şimdi Nescafe işiten de şöyle atayım.
Hop. Bunu E D C olarak kullanıyorum abi.
Evet.
Direkt tek elle kullanabileceğim. N altı yüz doksan. Kendinden klipsli, kompakt kabze.
Şu aslında önemli bir şey, biliyor musun? Şimdi bir hareket yaptığında kesici ağzı elinin kaymaması için ya da bıçağı şöyle tutacaksın ama bak şu parça aslında engelliyor şeyi.
Stoper, aynen. Şu da D iki yarı paslanmaz olarak geçiyor.
Önemli.
Zeytin ağacı kabzesi var bunun da. Bu da yarı E D C diyebiliriz. O da tek elle açılabiliyor.
İki elime de alayım böyle Viking gibi koşayım falan. O sadece biraz bol.
Maharetlerini şimdi göreceğiz odunları keserken.
Kafa, kafası biraz bol onun, sadece onu biraz sık- sıkmam lazım.
Ya bunun şöyle bir avantajı var. Şimdi doğada bunun sapını kırdığın zaman en azından şuradan bir şeyler yontup buna sap yapabilirsin.
Aynen öyle.
Ama bizim fibere çözüm yok. <laughs> Kırılırsa gider.
Yok. Çözüm yok.
Şurada toprak kaymış bak. <laughs> Ağaçlar maaşlar inmiş. Yoktu o önceden.
Ama çeşme falan var burada. Su varmış. İyi yani o yönden. Su taşımana gerek yok. Sanki e, daha az sıcak tutuyor gibi.
Ama gönder, adamlar inceliyorlar. Ben bunu değiştirdim işte. Şeyden geldi. Garantiden geldi. Yenisini gönderdiler.
Ama
Şura güzeldi. Bir şeyler yapmışlar. Bozmuşlar o evi ya. Yaylalarda şey yok. Ruhsat yok. Yani bir köye veriyorlar. Bir köyün yaylası oluyor burası, tamam mı?
hani adam
Köye tahsis ediyorlar hayvanların otlatması için.
sıfıra sıfıra adam yapmış mesela.
Şey, buranın e, ev olarak tapusu yok. Yaylanın tapusunu köye veriyorlar, tamam mı? Keremali Yaylası, Keremali köyünün diyor, örnek veriyorum. Hani buranın köyü var mı bilmiyorum da. Bu da yaylanın etkinliği falan oluyor ya galiba onun için. Şuradan içeri de giriliyor galiba ya. Yalnız burada şurada balıklar yüzüyor da ne balığı olduğunu tam çözemedim bak. Solda büyük sazan.
Aa,
Normalde sazan var ama başka ne cins var onu bilmiyorum. Şurada bir güzel ev daha var. Zaten bu ev ve şu ev Keremali Yaylası'nın sembolü gibi bir şey. Şu ormanın içinde bir ev daha var, görüyor musun? Bak tam çatısı üçgen buraya görüyor.
aynen.
Bizim telsizin fonksiyonu.
Şimdi bunda tavuğumuzu yaparız. Bunda makarnamızı yaparız. Makarna ne makarnası yapacağız ama? Şurada baharatlarımız var. Şunun içinde makarnamız var dedik. Tamam. Yerde ateş yakmayı sevmiyorum ben kardeşim. En azından şöyle çanta gibi bir şey taşıyoruz. Bunun içinde ateşimizi de yakarız. Mangal da yapabiliriz. Her işimizi görür bu. Ben sana çıra vereyim.
Tamam.
Evet. Şu inceleri şöyle şunun içine atayım ben kolay tutuşturacaklarımızı. Şu minik odunları da şöyle koyalım. İşte ona bıçak lazım. Bıçakla olacak o iş.
Öyle buyur abi.
Tamam, onlar bizim işimizi görür herhalde. Başı. Hı? Yeterli değil mi?
Olur abi. Tamam.
Şu şeyi atayım o zaman ben. Tavukları. Ha?
Tamam.
Yakalım mı ateş?
Yakalım abi. Güneşimiz batmak üzere. Şurada tahta şişsin diye ne olur?
Bir şey olmaz. Şöyle makarna için bir salçayla sos yapalım. Birazcık da yağ ekleyelim de şuna. Hı. Yemek bayağı da olmak üzere. Abi tavuk işi tamam. Hemen makarnanın sosunu yapalım. Yalnız yemeğe yer yemez bulaşığı yıkayacağız ki bu yemek kokusunu var ya, gece burada ormanda ne kadar ayı, hayvan var hepsi gelir. Hadi bakalım. Makarna aşkına. Onun üstüne biraz kaşar aa, olmaz ama şimdi. Şöyle yapıyorum abicim. Şuradan biraz makarna. Tamam mı?
Şöyle. Abi herkes neden kuzu pirzola yerken biz tavuk yiyoruz ya? Neden bu kadar fakiriz bilemiyorum. Ayda iki kere et yersek ne olur diyor ya, eve haciz gelir diyor. Abi doğada yapılan yemek az da pişse, tatsız tuzsuz da olsa doğada olduğu için güzel zaten.
Muazzam olmuş. Uğraşıyor musun bana? Veya ne ara yapıyorsun?
İki gün falan sürüyor. Vay ben görmedim, duymadım yok. Ton balıklı makarna da güzel oluyor. Tamam yeter ona ya. Bulaşık süngeri masanın üstünde kalmış. Onu da ben bir alayım. Çaydanlıkta kalan sıcak sudan döküp bir şey yapalım, durulayalım. Çayı çok içmem ama yemekten sonra illaki bir bardak bir arıyor insan ya. Sabah sağlıklı bir şekilde alarm gibi güneşli uyanırız. Ya tenteyi açtırdık. Tente aslında ne oluyor biliyor musun? Hem çiğ engelliyor yukarıdan. Bir de burada alev var ya, tavanı da sıcak tutuyor.
Aynen sıcak.
Da gece şimdi karanlıkta bunu toplaması zor olur. Bu da kurbağa kardeşliği. Hepsi aynı anda başladı.
<laughs> Bırak bırak. <laughs>
Telsizci baba. Çıkmadı mı telsiz?
Vallahi.
Metrede yirmi dört dokuz yüz ellide bir sinyaller geliyor. Senin dinleme imkanın var mı U S B'de?
Ortalık karanlık. Bende şöyle bir fener var. Bir deneyelim bakalım. Nasıl ışıtacak? Ezan okunuyor ya. Ulumaya başladılar. Bak tam aracın önünde ve çok yakınımızda. Bak sağına doğru. Orada değil. Tam karşımızdan geliyordu.
Heh.
Hani arka planı falan da kaldırıyor diye biliyorum ve senin Type-C'li mi normal mi abi? Bozuluyor mu? Çok da bozulmuyor.
Şuradan da iyi ayağımıza iyi sıcak vurabiliyor musun? Burası tam şeye ver.
İyi geceler abiciğim.
Abi iyi geceler. Kurbağaların türkü saati geldi galiba. Şimdi yumurtanın organik olduğunu şunlardan mı anlıyoruz? Tam olarak. <laughs> Organik köy yumurtası. Bakın daha taze üzerinde. <laughs> Araba boyası gibi çıkmıyor. Şu bunları koyuyorum şöyle. Oh, tamam. Şey yapmak lazım işte. Neyse bak. Bunu kim yiyecek ya? Yarısı kabukla giden yumurta.
Parça alacağım abi ben.
Bu zafer benim.
Mesai kaçta başlıyor?
Yarın gündüz. Kahvaltıdan sonra şöyle bir yürüyelim ya.
Bu sefer rotayı diğer tarafa doğru çevirelim mi?
Ne tarafı?
Ters istikamete.
He, olur.
Dün o tarafa gittik.
Şurada muazzam büyüklü, büyüklükte balıklar var.
Bunlar balık bak ya, bu şey değil, kurbağa değil. beş altı tane büyük boy bir sazan balığı var. Abi de şurada olta atıyor, balık tutmaya çalışıyor. Bu işler genelde böyle olur zaten. Bu balıkları tutmamız lazım. Bir balık macerasına girişelim bakalım bugün, hadi. Evet, dükkanı bir açalım bakalım şuraya. Şöyle. Şimdi buna şamandıralı atalım bence, tamam mı? Gördü gibi. Ha, bak bunlar balık işte, havyar bırakıyorlar, anladın mı? Haydi toplanalım.
Abi bunu, bunu da arkaya atayım mı?
Ha?
Arkaya atalım mı bunu?
Olur. Ay, şimdi toplanalım, kahvemizi de başka bir yaylaya falan uğrarız bence, orada halledelim.